Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu <coughs> ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bu akşamki hadis sohbetlerimize hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerif'in 3. gününü geride bıraktık. Rabbim oruçlarınızı, oruçlarımızı kabul eylesin. <coughs> Bu akşamki hadis sohbetimizde inşallah Riyaz-ı Salihinden sabır konusunda hadisler okuyacağız inşallah. İmam Nevevi sabır konusunda ayetleri ve hadisleri sıralamış. Biz de buradan ayetlerle başlayalım inşallah. <clears throat> Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sâbirû ve râbitû. Devam ediyor ayet-i kerime. Ali İmran suresi <clears throat> 200. ayet. Ey iman edenler sabredin, sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Sabırla ilgili ayet-i kerime. Evet, diğer bir ayet-i kerime 155 Bakara suresi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz eksiltmekle elbette sınarız, deneriz, imtihan ederiz. Sabredenlere müjdele. Evet, burada zaten hayat baştan sona bir imtihandır aziz kardeşlerim. Bir sınavdır. Yani Müslüman hayatının her kademesinde, her karesinde sınavla baş başa olduğunu, Rabbimiz tarafından sınandığını bilmelidir. Bu ayet-i kerimede korkuyla, açlıkla, mal ve can eksiltmeyle imtihan olunduğumuzu anlatıyor bizlere. Evet, hayatta insanın başına birçok sıkıntı gelir. Önemli olan diyor Allah-u Teala ve beşir sabirin. Bunlara sabredenlere cenneti müjdele. Bunlarla alakalı birkaç ayet-i kerime daha var. Onları okumuyorum. Hadislere geçiyorum. 26 numaralı hadis. Bu hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Temizlik imanın yarısıdır. Et-tuhuru şetrul iman.
Velhamdülillahi temle'ul mizan. Elhamdülillah duası yani kelimesi mizanı doldurur. Ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ard. Elhamdülillah mizanı, Subhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yer ile gök arasını sevap ile doldurur. Devamında namaz bir nurdur, sadaka bir burhandır, sabır ziyadır, Kur'an senin ya lehinde ya da aleyhinde delildir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar. Kimi onu azat, kimi de helak eder diyor hadis-i şerifin devamında. Muhterem kardeşlerim, bu hadis-i şeriften birçok konu anlatıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir defa birinci olarak ne diyor? Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. En-nezafetü minel iman. Başka versiyonları da var. <coughs> Hadis kritikçilerimiz diyor ki buradaki tuhurdan kasıt başka rivayetlerle değerlendiriyor hadisi. Vududur yani abdesttir. Bu sebeple buradaki temizlik şer'i temizlik yani abdest manasınadır. Tabii ki öyle de olsa abdest de bir temizliktir. Gerçekten temizlik hayatımızın önemli bir unsurudur. Bakınız koronavirüs salgınıyla mücadele ediyoruz. Bütün bilim adamlarının ortak söylemi şu: ellerinizi bol sabunlu suyla yıkayın, temizliğe riayet edin, hijyene riayet edin, değil mi? Efendim, mesela bu sosyal mesafe meselesi, değil mi? İnsanların sosyal mesafe meselesi bile temizlikle alakalıdır. Yani virüsün yayılmasını engellemek içindir. Şimdi mesela dezenfekte olayları gündeme geldi, değil mi? Temizleyici maddeler, dezenfektanlar gündemde, sabunla el yıkama, temizliğe riayet etme, sadece elimiz değil, evimiz, barkımız, sokağımız, caddemiz, iş yerimiz, her yer temizleniyor. Yani bu virüsün şöyle bir faydası oluyor tabiri caizse, insanlara temizliğin ciddiyetini biraz göstermiş oluyor. Temizliğin önemini daha da göstermiş oluyor. Bakınız, Avrupa'da ve Batı ülkelerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın temizlikle alakalı bu karantina ile alakalı hadis-i şerifleri yazılıyor caddelere, sokaklara. Evet. Yani dinimizin temizliğe verdiği önem imanın yarısıdır diye tarif ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bakınız namaz kılıyoruz. Namazın 12 farzından ikisi temizliktir. Hadesten taharet, necasetten taharet, değil mi? Hadesten taharet nedir? Abdest ve gusül almaktır. Abdest alarak almadan namaza duramazsın. Abdestsiz namaz kılamazsın. Gusül gerekiyorsa gusülsüz namaza duramazsın. Necasetten taharet ise <clears throat> elbisemizde veya namaz kılacağımız yerde, mekanda namaza mani bir pislik varsa onu gidermemiz lazım. Yani namaza başlamadan önce 6 tane <coughs> farzı yerine getirmemiz gerekiyor. İftitah tekbirinden önce. Bu 6 farzda buna şart diyoruz din dilinde. Bu 6 şartın ikisi temizliktir gördüğünüz gibi. Evet, yani namaz ibadetinde de temizliksiz olmuyor. Evet. Devam edelim. Elhamdülillah duası mizanı doldurur diyor. Evet, Allah'a hamd etmek, Allah'ı övmek yani. Hamd övmek demektir. Övmek çok büyük bir zikirdir. Allah'ın çok hoşuna giden bir zikirdir. Elhamdülillah demeyi maalesef unutuyoruz. Bakınız bugün akşam haberleri izliyorum. 7 haberlerin televizyonda. Efendim bu salgın hastalıktan iyileşen kardeşlerimiz var. Allah onlara şifalar versin. Ölenlerimize Allah rahmet eylesin. İyileşenler olduğu zaman seviniyoruz gerçekten. De şöyle bir eleştiri getirmek istiyorum. Şimdi iyileşen kardeşlerimizin haberini verirken görüntülerde gösteriyor. Bir tanesi bugün gördüm bir hastanede iyileşen bir kardeşimize bir tören yapılmış. Tamam, insanlar sevincini gösterecek ama yani Rabbimize de hamd etmeyi, teşekkür etmeyi, şükretmeyi bilmemiz lazım. Şifa verenin, asıl şifa verenin Allah olduğunu, Allah'ın Eşşafi ismiyle insanlara şifa verdiğini unutuyoruz. Erik dalıyla, türküsüyle efendim hastalığı yendik diye böyle bir hastaneden bir çıkış töreni düzenleniyor. Ya bir kere de elhamdülillah diyelim. Elhamdülillah bu hastalığı yendik. Rabbime şükür olsun. Rabbime hamdolsun diye bilmeliyiz az kardeşler. Evet. Bak elhamdülillah ifadesi öyle bir ifade ki mizanı diyor ahirette tartılırken mizanı dolduracak kadar ağırdır. Evet. Subhanallah, elhamdülillah ifadeleri hakeza bunlar tevhidi ifade eden kelimelerdir. Bunları da devamlı surette hem dilimizden hem kalbimizden hem de hayata yansımalarını göstermemiz lazım. Evet. <coughs> Devam edelim hadis-i şerifin detaylarına. Ve salatu nurun. Evet, namaz bir nurdur. Namaz hem dünyamızda hem de ahiretimizde bir nurdur. <clears throat> Tıpkı bir ışık kaynağı gibi. Değil mi? Hadis-i şerifin metnine şöyle bir daha bakalım.
Ve sadakatü burhanun. Namaz nasıl nur olur? Önünü aydınlatır değil mi? Nur, yani aydınlık olur. Namaz kılan hem dünyası hem de ahireti aydınlanmış olur. Günde 5 defa abdest alarak yıkanan insanın günün yorgunluğunu, maddi manevi kirlerini elinden yüzünden temizlemesi elbette onda bir parlaklık meydana getirecek, hayatını güzelleştirecektir. Ona tatlı bir mehtap görünümü kazandıracaktır. Bununla alakalı hadisler var. Mesela abdestle alakalı, abdestin nur olduğunu anlatan hadisler. Kıyamet günü diyor ki abdest azalarınız nurlu olarak Allah'ın huzuruna getireceksiniz. Düşünsene yani abdest alan ve namaz kılan dolayısıyla kişi mahşer meydanında halkın içine sorguya getirilirken abdest azalarımız nelerdir? İşte yüzümüzdür, kollarımız, ellerimizdir, ayaklarımızdır. Buralarda nur olacak. Yani bir mahşer halkının içinde namazlılar, abdestliler ne yapacak? Görünecek. Evet, böyle bir tabloyla karşılaşmak istiyorsak ki istiyoruz, namazı bırakmayacağız. 5 vakit namazımızı yerine getireceğiz, kılacağız. <clears throat> Evet. As-sadakatu burhan. Sadaka burhandır. Delildir yani. Sadaka imanın delilidir aziz kardeşlerim. Sadaka veren kişinin imanına şahit olmuş oluyor. Delil olmuş oluyor sadaka. Sadaka geniş bir kavramdır. Sadaka sadakatten gelir. Allah'a olan sadakatimizi göstermiş oluruz sadaka vererek. O yüzden Kur'an'da zekata sadaka diye geçiyor. Zekat bazı ayetlerde. Tevbe suresinin 60. ayette zekatın sarf yerleri 8 sınıf insan sayılırken orada zekattan bahsediyor. İnneme sadakat diye başlıyor. Yani sadakalar diyor. Zekat da sadakadır. Rabbimize yani maddi ibadetlerimizin geneli aslında sadakadır. Sadaka sadece maddi değildir. Yani mesela Efendimiz güler yüz sadakadır diyor değil mi? Tebessüm etmek sadakadır. Yani bir ev reisinin bir ailesi için geçim temin etmesi, bir ekmek alıp eve götürmesi sadakadır mesela. Sadaka kavramı o kadar çok geniş ki, yani sadaka veren kişinin imanına delildir. Burhan demesi o. Sadaka hem zekat hem de hayır hasenat anlamına gelir. Hayır, hasenat, iyiliklerde sadaka kavramının içine girmektedir. Şefkat, yardım, çevreye karşı duyarlılık, zayıf ve kimsesizleri korumak hep iman alametidir. Evet. İman yaptırır buna. Yani imanımız bize bunu yaptırıyor.
Merhametsizlik, haksızlık, duyarsızlık, kabalık ve katılık dini duygudan, sorumluluktan, ilahi huzurdaki hesaplaşmaya önem vermemekten, kısacası imansızlıktan ileri gelmektedir. Evet. Şimdi oruçla alakalı dedik ya, iman çok önemli bir cevherdir. Aslında orucu mide tutmuyor aziz kardeşlerim. Orucu tutturan nedir? İmandır aslında. Bununla alakalı vakit de geliyor ama bir anekdot anlatayım size. Bir tarih bir öğretmenler odasında bir okulda şöyle bir olay geçiyor. İki öğretmen arasında bir diyalog geçiyor. Öğretmenin birisi oruç tutuyor, diğeri tutmuyor. İkisi arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Diyor ki oruç tutmayan, oruç tutan öğretmene, ya hocam diyor, sizi anlamıyorum, anlamaya çalışıyorum ama anlayamıyorum. Nasıl oluyor diyor. Siz bu uzun günlerde, bu sıcak günlerde de sabahından akşama kadar yemiyorsunuz, içmiyorsunuz. Nasıl dayanıyorsunuz? Derse geliyorsunuz, yoruluyorsunuz. Susamıyor musunuz, yorulmuyor musunuz? Nasıl dayanıyorsunuz buna? Diye söyleyince devam ediyor. Devamında diyor ki, bak biz sabah kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz Ramazan'da. Oruç tutmuyoruz yani. Kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Okula geliyoruz, çay içiyoruz. İşte arada efendim kantinden atıştırıyoruz. Öğlen gidip yemek yiyoruz. O arada yine atıştırıyoruz. Yiyip içip sigaramızı içiyoruz, çayımızı içiyoruz. Akşama kadar hep yiyip içiyoruz. Siz bu sırada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bunların hiçbirini yapmıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz deyince <coughs> oruç tutan öğretmen diyor ki, hocam orucu mide tutmaz. Orucu iman tutar diyor. Güzel bir cevap veriyor. Evet, orucu iman tutur. İnsanda iman kuvvetli ise bunların hepsi teferruat olmuş olur artık. Evet. Sadakayı da, malımızdan infakı da yaptıran imandır. Ebu Talha'ya en sevdiği araziyi, Medine'nin en gözde arazisini bir çırpıda infak ettiren, vakfettiren nedir? İmandır işte. Allah ve Resulüne iman, ahirete iman. Evet. Ve sabrı ziyaun diyor. Bu hadisin sabırla alakalı bölümü bu. Sabır da bir ziyadır. Efendimiz sabrı ziya olarak nitelendiriyor. Ziya yani ışık. Işığı ve ısısı kendinden olan cisimler için ziya kavramı kullanılır. Nur ise ışığı bir başkasından alıp yansıtan cisimler için kullanılır. Kur'an'da güneşi ziya, çünkü ışığı kendindendir. Ayı nur, ayın ışığı güneştendir, kendinden değildir. Yunus suresinde 5. ayette geçiyor bu.
Demek ki sabır müminin hem dünya hem de ahiret saadetini temin yolunda kendisinde tabii olarak bulunan bir ışıktır. Evet, insan sabırla neler neler yapar. Sabır insana neler kazanır. Sabreden derviş muradına ermiş derler, değil mi? Sabır çok önemli bir şey. Mesela kardeşlerim, Hudeybiye barışı imzalanıyor miladi 628'de. Ve maddeler, anlaşma maddeleri Müslümanların aleyhine gibi gözüküyor. Hatta Hazreti Ömer öyle serzenişte bulunuyor ki Allah Resulüne yani biraz sert ifadeler gibi gözüküyor. Efendimiz'i Ya Resulallah, biz hak yolda değil miyiz? Evet, hak yoldayız. Biz siz demiştiniz işte Mekke'yi fethedeceğiz. Biz fetih bize nasip olacak falan, böyle bir serzenişte bulunuyor. Efendimiz'e Efendimiz sabır tavsiye ediyor. Ve sonra ne oluyor? Gerçekten de Hudeybiye barışı 2 sene içinde bozuluyor ve Mekke fetholuyor. Müslümanlar lehine dönmüş oluyor. Orada sabır gösteriliyor. Sabır çok önemli. Şimdi mesela bugünlerde koronavirüsle mücadele ediyoruz. Uzmanlarımızın, hocalarımızın, bilim adamlarımızın, Sağlık Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın, hepimizin, yani devletin zirvesinden en aşağısına kadar herkesin tavsiye ettiği en ortak şey sabır. Bak, sabredersek kısa sürede inşallah bu hastalığı yeneceğiz. Bu hastalığı ülkemizden inşallah Rabbimiz def edecek. Duamız o ki Ramazan 3. gündeyiz, 4. güne geçeceğiz artık. Duamız o ki sabırla inşallah bu kurallara harfiyen uyarak, sulandırmadan inşallah 16 Mart'tan beri camilerimiz cemaatsiz. Ezan okunuyor, cemaat yok. Cumalar 6 cumadır kılamıyoruz. Sabrediyoruz. İnşallah Rabbimiz bize bayram sabahı, bayram namazını cemaatimizle omuz omuza kılmasını nasip etmesi için Rabbimize, sizlere dua ediyorsunuz. Bizler de dua ediyoruz. İnşallah Rabbimiz dualarımızı kabul eylesin diyoruz. Evet, Rabbimiz oruçlarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin diyoruz. Süremizin sonuna geldik. Allah dinlediğiniz için hepinizden razı olsun. Teşekkürler ediyorum. Allah'a emanet olun.